Can Bartu'nun hayatı Fenerbahçe'ydi ve Fenerbahçe için yaşadı Can Bartu. Fenerbahçe onun için çok kıymetli, çok değerliydi.
Can abimiz bizim için önemli bir semboldür. Dünyadaki ender sporculardan bir tanesi Can abi.
Oyunculuk etabında bıraktığı izlere baktığınız zaman yani sadece e, sivil hayatta değil o klası, sahada da ayrı bir klasa sahip olduğunu e, bize seyreden abilerimiz, arkadaşlarımız anlattılar yani.
Benim için çok güzel bir duyguydu çünkü yanımda efsane bir futbolcudan canlı yorumlara dinleme şansına sahip olmuşumdur her zaman. Gayet yani bütün pozisyonlara bir tepkisi kesinlikle vardı ama hiçbir zaman agresif değildi.
Can Bey çok sakin seyrederdi maçları. Ee, evde de seyrettiği zaman hiç yorumsuz ama evde kesinlikle ses çıkmayacak. Ee, hatta bazen e, işte spikeri beğenmezdi, sesini kapatırdı. Ben derdim ki nasıl anlıyorsun? E, ben kendimi yorumluyorum derdi.